Buralarda yine basma olmuş, açılma olmuş. Burası dün yoktu mesela burası. Burada çökmüş yani. Aşağı doğru. İleri tarafta var. Oraya da bakabiliriz. Orası daha değil yani. Burası çalışma yapıldıktan sonra burası yani harekete geçti. Bir de yaklaşık bir aydır burada makinelerle, kırıcılarla çalıştılar yani sarsıntıdan dolayı muhtemelen o da etkisi oldu tabii. Şimdi buralar normalde açılma vardı. Bakın gördüğünüz kadar bayağı bir açık buralar. Ama belediye zannedersem üzerine biraz çalışma yapmış, dolgu yapmış burada. Yani şeyi biraz kaybetme için. Ama bayağı bir şey var yani. Çatlama var buralarda. Sürekli olarak da aşağı doğru kayıyor yani. Mesela dün mesela dün biz buraya gelip çekim yaptık e, arkadaşlarla baktık burada. Bu kadar açılmamıştı ama e, güne gün mesela her gün aşağı doğru basıyor burası. Yani burada e, yani vatandaşlar da bunu söylemesi, yani herkesin demesine istinaden diyorum. Bu alt tarafta belediye bayağı bir çalışma yaptı orada. Yani ondan kaynaklandığını söylüyorlar. Yani bunun basması ondan kaynaklanmış olabilir. Çünkü daha önce böyle bir şey yoktu buralarda. Tabii buradan dolayı bu perdeler buraya yaslanmış tabii. Gördüğünüz gibi.
Burayı kim kim burayı yapıyormuş ya? Bura ne? Kazı var orada.
Şimdi burada gazı bu AFAD'dan izin aldık. AFAD'ın izni dahilinde diyor. Biz burada bir çalışma yaptık. Buradaki perdelerin arkasını boşaltmak için diyor. Tabii bura yaklaşık bir aydır falan burada çalışma yap. Bura
Tabii ki heyelan getirir.
yani zaten bir heyelanlı bölge.
Bak bahsettim mi? Burayı görmüyor musun?
İşte belediye diyorum bir ay önce normalde burada bir çalışma yaptım. Bir aydır çalışma yapıyoruz zaten. Bura oynayana kadar çalışma yapıyor. Ne çalışma?
Ya işte öyle.
Bu yere normal. Hani bu başkanın dediği. Neredesin?
Güneş gözüme vuruyor ama.
Bir tane şey var.
Heyelana neden olduğu iddia edilen kazı...
Geçen salı günü gece geç saatlerde e, bir buçuk civarlarıydı galiba, bir gürültü duydum. Ben e, gürültüyü hani belki depremdir diye düşündüm fakat lambada herhangi bir sallanma, herhangi bir şey olmadı.
Bana bakarsınız. Hı hı.
O esnada e, dalmışım fakat e, evin kapısı çok hızlı bir şekilde, zil aynı şekilde çalmaya başladı. Kalkıp panikle kalktığımda e, dürbünden polisleri görünce çok e, tabii ki şok oldum, bu neyin nesi nedir diye. Sonra işte böyle böyle hemen binayı boşaltacaksınız. Tabii ki e, tedirgin bir tedirgin bir şekilde yani e, bütün bina sakinleri, herkes korku panikle aşağı indik.
Bana bakarsanız. Hı.
Fakat ben böyle bir şeyin olacağını ta burada bu harfiyatı yaparlarken tahmin ettim. Çünkü hiç kimse de tedbir alınmadan, madem ki bu e, bu sahada hani burası kritik bir alan. Yani toprak her her zaman hani kayma ihtimali olan bir yer.
Siz evdeyken burada bir çalışma mı vardı?
Ben evde yani bu hemen hemen tahmini iki üç hafta önce bu başladı ki yani bu ses, e, bu makinenin gürültüsü ta evden hani duyulurdu. Sürekli bu şey. E, zaten burası da hani e, en ufak bir gürültüde toprağın hareketli olacağı bir alan. Yani bir çığda bir e, ses hani çığın gelmesine sebep oluyorsa burada tabii ki yer yer öyle yapınca ne oldu? İstinat duvarı zaten çok fazla da e, bilemiyorum, hani tecrübeli birisi değilim. Fakat görünen köy hani kılavuz istemez. Yani öyle eklenti duruyor. Yani onun da bura, bu harfiyat boşalınca ne olacak? Esneme olacak, ister istemez diğer tarafa gidecek yani.
Siz heyelanlı bölgenin üstünde ev aldığını biliyor muydun?
Ya yok, bilmiyordum. Yani madem böyle bir şey var niye ruhsat veriliyor?
Değil mi? Bu kadar para verdiniz.
Ve bu da ve bu da şöyle, yani herkes zor şartlarda e, hani sonuçta ben de memur e, memurluk yaptım, yani maliyede çalışan birisiydim. Hani zor şartlarda biriktirdiğimiz birikimle yeni borçlanmışsın, borçlarını ödemeye çalışıyorsun.
E, almışsın eşyanı, evi, şu yani bir anda hepsinin böyle bir şey olması, yani buna e, ilk başta ilk başta yetkililerin en başından burası bu kadar tehlikeli işte arz ediyor, e, esnek yani toprağının kayma eğilimli olan bir yer.
Neden ruhsat veriyorlar? Niye ev yaptırıyorlar?
Yani o yüzden hani ruhsat verilmesi yanlış ve buraya madem ki böyle bir şey var, niye o zaman buraya bu park alanı, bu şey, bura, bura tamamen park değil yani farklı bir şekilde hani yapılması gere, gereken ne gibi bir şey varsa onun yapılması lazımdı.
Koruma altına alsın.
Ona göre güçlendirilip ona göre de ev mi, ruhsat mı neyse onun yapılması gerekiyordu bence.
Kaç gündür ne yapıyorsunuz? Nerede kalıyorsunuz?
Ya dışarıdayız yani, yazık arkadaşlar var. Herkes diyor işte yani olmuyor hani ne kadar da olsa elin evinde kalmak rahatsız edici bir durum.
Peki
Binada yani binanın içinde ne çatlak hani herhangi bir şey yok diyelim bizim durduğumuz binada. E, fakat yok tedbir amaçlı işte falan o şekilde. E, binaya girmek e, bütün her şeyin içeride yani düşün ki dışarıda kalmışsın, cüzdanın, kimliğin, paran ya da işte kıyafetin yani evet yani o yüzden sıkıntılı bir süreç yani.
mağdursunuz. Mağdur musunuz?
Tabii ki mağduruz yani.
Valla ben de bu e, mavi binada e, daha inşaat orada oturuyorum.
Evet.
Tabii biz de birinci kattayız. Biz de mağdur olduk herkes gibi. Abla gibi biz de gecenin bir saatinde bizi hemen uyardılar. Burayı boşaltın, boşalttık. Eve giremiyoruz. Yani ne yapacağız bilmiyorum. Şu anda ben de köydeyim yaklaşık.
Heyelanlı bir bölgeden ev aldığını biliyor muydun?
Vallahi bilmiyordum. Yani böyle bir şey olsa tabii ki almam. Başka bir yerden alırdım. Biz de e, yıllarca birikmiş, etmişiz herkes gibi. Yani orada nice insanlar var yani. Herkes bilinçsiz bir şekilde ev aldık ama bilmiyorum. İnşallah yani sonu hayırlı olur inşallah.
Şimdi ne olacak? Ne anlatılıyor size?
Vallahi bize anlatılan tabii şu anda e, AFAD burada. İşe e, AFAD el koydu. Bundan sonra AFAD yapacak diyorlar. Daha güzel yani en azından burada oraya kazıkları mı ne sakacaklar. Böyle tedbir alınacak diye.
Deniyor.
Ama bununla ilgili de e, belli bir süre vermiyorlar. Normalde mesela e, bir ay diyor, üç ay diyor, bir sene sürer.
Daha hızlı yapılması lazım.
Nerede kalacaksınız?
Yani şu an faili mesul. Nerede kaldığımız belli değil. Ses duyan kadın da o. Burada oturan. Şimdi o da gelsin buraya. Gece geç saatte normalde ses duyan
Bir istinat duvarı vardı. Heyelanla birlikte işte bu binalara yaslandı. İnsanlar içinden canını zor kurtardı.
Komple.
Ya öyle, öyle bir şey yok. Öyle bir şey olur mu? Ya şuna bak ya, siz ne heyecanlısınız? Hele.